İyi pazarlar arkadaşlar. Bu haftada temizlik haftası. Suluklar, mamalıklar yıkandı. Dezenfekte oldu. Bir de sarı beyazlarımızı, sarı beyaz demişim, kırmızı mozaiklerimizi eşe attık. Artık yuvayı hazırlayan arkadaşlar böyle var içerisinde. Henüz beş gün falan oldu atalı. Ufak kuşlar çabuk hazırlandı benim bu sene. Bakımla alakalı. Yoklarımız daha bekliyor. Henüz hazır değil onlar. Tahir Bey de burada. Kolay gelsin Tahir Usta. O da mamalıkları yıkıyor. Hatta yıkadık. Son kurulamasını yapıyor Tahir Bey. Aynı restorantın şey <laughs> bulaşıkçıları gibi olmuşsun Tahir Usta ya. He? Emek etmezsen yemek yok reis. Bu şekilde. Mozaikler hazır. Artık bekliyorsun. Bu da ölmüş maşallah. İyi. Haftaya yumurtayı dökerler kısmet olursa. Daha hazır olmayanlar da var. Henüz bunlar da yapmış. Ama yoklarda tık yok da. Bunları bekleyeceğiz. Oğlum. Bunları daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Kızım. İri kuşlar biraz geç hazırlanıyor arkadaşlar. Uyudun mu kız?
Vallahi bu pazarda böyle dezenfekteyle suluktu, mamalıktı, yemlikti. Günümüz böyle bitti. Mamamız da hazır burada. Taslar temizlendikten sonra mamamızı da vereceğiz. Bir şekilde. Gene her zamanki gibi kabağımız, havucumuz, kırmızı pancarımız, lokum. Maşallah şuna baksana abi. Hep emek arkadaşlar vallahi. Tahir Usta da böyle gene güvercinleri takip ediyor tabii ki havadaki. Bugün biter mi Tahir Usta?
Yeter. Bitti.
Bitti mi? İpolusuyla yıkadık bugün. Dezenfektemizi de yaptık. Dezenfektemizi de sıktık. Herkese iyi sezonlar. Adana'dan herkese sevgiler. Vermeye başlayacaksın reis.
Yine vereyim, ne yapacağım?
Hadi ver. Zahmet olmasın.
Sana zahmet olmaz.
Bana mı?
He.
Tamam bırak, sabahın sekizinden beri suluk yıka, mamalık yıka. Ayıp sana ya kardeş. Tahir Bey dizdi. Verecek verecek, bekleyin sabredin. Kokuyu aldılar ya, duramıyorlar artık. Heyecanlandılar Tahir, bak hele mamalık. <laughs>
Ne dedim baba?
Heyecanlandılar herhalde diyorum, bak hele duramaz oldular. Önce şu eş attıklarımıza versene kardeş. Birer tane mi atıyorsun?
Bir daha atacağım.
Böyle daha pratik olur.
Efendim?
Böyle daha pratik olur.
İyi kardeş. Sen biliyor musun iş işte ya? Anlatmaya <laughs> gerek yok artık. Adamlar yiyecek ki yapacak birader. Bak verdiklerini yemeye başladı, kavga da başladı Tahir.
Daha çok kavga ederler.
Mama için kavga başladı. Sen yiyeceksin, ben yiyeceğim mevzusu var her zamanki gibi. Bak bunlar ne güzel, ikisi bir yiyebilir. Erkek kenardan kenardan. Erkekler kurnaz olursa kenardan kenardan yiyor. Dişi ortadan yiyor. Erkek de zavallım kenardan yere dökülenlerden bak tasa çıkıyor, geri iniyor.
İnsan kenardakilerden faydalanıyor.
<laughs> Ne yapsın? Dayağı yiyor hemen. Dişi yedirttirmiyor. Baksana. Bak bunlar da yiyor bu şekilde. Ama aşağıda malum kavga var. O ona yedirttirmiyor, o ona yedirttirmiyor bak.
Erkekler her zaman kaybediyor ya.
Aynen baksana dişiler tasın ortasından yiyor. Erkek de kenarında tur atıyor.
Bana <laughs> verecek.
Aynen. Ama bak anlaşanların ikisi yiyor babam. Hani eş, eş olmuşlar bak. İkisi tasta yiyor. Bir şey diyeyim mi abilerine?
Sevgiler, saygılar.
Kardeşler.
Güzel sezonlar dilerim.
Allah'ına seveyim senin be.
Herkese bol yavrular.
İnşallah oğlum inşallah. Herkesin emeği boşa çıkmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.